11. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir basınç sorusu. Açık hava basıncı dünkü denememizde de gelmişti değerli arkadaşlar. Hemen okuyorum. Özlem bardağın üstüne hava sızdırmayacak şekilde kapatıyor. Daha sonra bir pipeti resimdeki gibi bardağın içine daldırıp bir miktar hava üflüyor. Daha sonra pipeti ağzından çıkarıyor. Bardaktaki sıvının pipetten dışarı çıktığını gözlemliyor. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bardağın üzerini kapatmış hava sızdırmayacak şekilde. Daha sonra pipeti bardağın içine daldırmış ve içine doğru bir hava üflemiş kıymetli arkadaşlar. Daha sonra pipeti ağzından çıkarmış ve bardaktaki sıvının pipetten dışarı doğru çıktığını gözlemlemiş kıymetli arkadaşlar. Birinci ifadeyi okuyorum. Özlem pipetle hava üflemeden önce bardağın içindeki gaz basıncı bardağın dışındaki açık hava basıncına eşittir. Değerli arkadaşlar, ilk durumda dışarıya çıkan bir sıvı olmadığı için bu ifade doğrudur, eşit durumdadır. Daha sonra içerisine hava üflediğinde bardağın içine doğal olarak ne girmiş oluyor arkadaşlar? Basınç girmiş oluyor, yani gaz basıncı girmiş oluyor ve içerisindeki gaz basıncı artmış oluyor. Üçüncü öncülü okuyorum. Bardağın içindeki sıvının dışarı çıkmasının sebebi bardağın içindeki basıncın açık hava basıncından büyük olmasıdır. Arkadaşlar normalde birbirine eşitti. Sen içerisine tutup da pipetle hava üflersen, içerideki basıncı artırırsan bu sefer dışarı ona karşı mağlup olacaktır. İçeri kazanacaktır kıymetli arkadaşlar. Yani evindeki takım deplasmandaki takımı yenecektir ve dışarıya doğru ne olacaktır? Sıvı akışı olacaktır. 1, 2 ve 3. öncülü doğru olarak kabul ediyoruz değerli arkadaşlar. Hemen 12. soruma geçiyorum. Bir periyodik tablo sorusu. Şöyle biraz büyütebilirim değerli arkadaşlar. Okuyalım. Hep birlikte okuyalım. Elif periyodik tablodaki yerleri yandaki tabloda gösterilen K, L, M ve N elementlerinin özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki bilgileri veriyor. Buna göre numaralandırılmış özelliklerden hangisi doğrudur diye sormuş. Hemen birinci öncülüme geçiyorum. L ve N aynı grupta yer alır. Arkadaşlar L ve N aynı grupta değil. Aynı satırda olduğu için aynı periyotta yer alır demesi lazım. Bu ifade yanlış bir ifadedir. M elementinin grup numarası N elementinin grup numarasının 4 katıdır. Arkadaşlar M elementi 8A grubunda, N elementi ise değerli arkadaşlar 2A grubunda.
Evet. M elementi 8A, N elementi 2A, arada 4 kat fark var. Bu ifadeyi de almış oluyoruz. K elementi kararlı yapıya sahiptir. Hayır. Kararlı olabilmesi için soylular, asiller, hatırlıyor musunuz? Kararlılar 8A grubunda yer alması gerekiyor idi. Doğru cevap doğruyu sorduğu için bize A öncülü olacak kıymetli arkadaşlar. Hemen 13. sorumuza geçiyorum. Evet, görüntüyü biraz küçültelim. Şu şekilde. Ömer, Seyfettin, Mehmet ve Akif aşağıdaki işlemleri yapıyor. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı işlemler sonucunda şekerin tanecik yapısı değişir? Arkadaşlar, tanecik yapısı demiş. Hemen buradan anlamamız gereken şu. Tanecik yapısı değişiyor ise bu bir kimyasal değişimdir. Biz yukarıda kimyasal değişim meydana gelen olayları arayacağız. Ömer'in yaptığı olay şekeri çekiçle eziyor. Ezme olayı bir nasıl olaydır? Fiziksel bir olaydır değerli arkadaşlar. Hemen Seyfettin'e geçiyorum. Şekeri, kesme şekeri behere koyup ispirto ocağında yakıyor. Arkadaşlar bu bir yanma olayıdır. Yanma olayı kesinlikle neye örnekti? Eğer bir yerde yanma ifadesi geçer ise bu bir kimyasal tepkime idi değerli arkadaşlar, ya da kimyasal değişim idi. Devam ediyorum. Kesme şekeri suya atarak çözülmesini sağlıyor. Arkadaşlar çözülme olayları da belirtmiştik üstüne basa basa. Erime, hatta evet, çözülme olayları da fiziksel ifadeler idi değerli arkadaşlar. Hemen Akif'e bakıyorum. Kesme şekerin üzerine asit damlatıyor. Asit damlattıktan sonra şekerin nesi değişecek? Rengi değişecek. Aynı zamanda burada bir kimyasal değişim meydana gelecek. Tanecik yapısı dediği şey kimyasal değişim demek istiyor ise cevap ne olacak? Akif ve Seyfettin. Yani doğru öncülümüz C öncülü olacak kıymetli arkadaşlar. Hemen 14. Soruya geçiyorum değerli arkadaşlar. Biraz daha büyütebilirim sizler için. Kalemimizi de açalım. Nuray X, Y ve Z çözeltilerine mavi ve kırmızı turnusol kağıtlarını daldırıyor ve turnusol kağıtlarının aldığı renkleri aşağıdaki tabloya kaydediyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar X çözeltimiz, Y çözeltimiz ve Z çözeltimiz tabloda verilmiş. Bakınız turnusol kağıtları sırasıyla değdiriliyor. Mesela X çözeltisinde mavi turnusol kağıdı batırılmış. Rengi ne olmuş? Mavi. Burada önemli olan kırmızı turnusol kağıdının rengini X çözeltim neye çevirmiş? Maviye. O zaman benim X çözeltim kesinlikle nedir? Bazik özelliktedir diyoruz. Y çözeltisine bakıyoruz. Mavi de mavi kalmış. Kırmızı da kırmızı kalmış değerli arkadaşlar. Nasıl bir çözeltiydi? O zaman bu nötr bir çözelti olacak. Devam ediyorum kıymetli arkadaşlar Z çözeltime. Mavi turnusolu kırmızıya çevirmiş. Kırmızı da zaten kırmızıymış. Maviyi kırmızıya çevirdiği için bu da ne olacak? Asit olacak. Biliyorsunuz asit anneler kızartır, babalar morartır, mavileştirir demiş idik buradan yola çıkarak arkadaşlar. O zaman ben X çözeltimin ne olduğunu öğrendim burada. X çözeltimin bazik, Y çözeltimin nötr, Z çözeltimin ise asidik bir çözelti olduğunu öğrendim. O zaman X çözeltimin pH değeri 7 ila 14 arasında, Y çözeltimin pH değeri 7, Z çözeltimin pH değeri ise 0 ila 14 arasında. Hızlıca şu bilgiyi de vereyim. 14'e doğru gittikçe bazik özellik artıyordu. 7'ye doğru geldikçe bazik özellik azalıyor idi. 0'a doğru gittikçe asidik özellik artıyor idi. 7'ye doğru gittikçe asidik özellik azalıyor idi. Hemen öncülerimizi okuyalım. A öncülü. X çözeltisinin pH değeri Z çözeltisinin pH değerinden büyüktür arkadaşlar. Bakınız X 0 ila 7 arasında, Z 0 ila 7 arasında, X ise 7 ila 14 arasında kıymetli arkadaşlar. Yani X çözeltisinin pH değeri Z çözeltisinin pH değerinden büyüktür. Doğru bir ifade. Y çözeltisinin pH değeri 7 olabilir. Evet, nötr bir madde 7 olabilir. X ve Z çözeltileri tepkimeye girdiğinde, asit ve bazlar tepkimeye girdiğinde tuz oluşur. Evet, tuz oluşur. Genellikle tuz ve su oluşur demiştik. Tuz her daim oluşur demiş idik. Bu ifade de doğrudur. X çözeltisi sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verir. Arkadaşlar X çözeltisi bazik bir çözelti. Bazo diyorduk, hatırlıyorsunuz. Bazdır o. Asit için ise hasit diyorduk kıymetli arkadaşlar. H artı iyonu veriyor idi. X çözeltimiz baz olduğu için OH iyonu verir olacak. Yani D öncülü yanlıştır kıymetli arkadaşlar. Hemen 15. soruma geçiyorum değerli arkadaşlar. 15. sorum bir ısı sıcaklık sorusu. Bir grafik verilmiş değerli arkadaşlar. Grafikte bir kayma var arkadaşlar. Biz şunu şuradan öncelikle şöyle birleştirelim. Şurası yok. Yani hal değişimi şurada gerçekleşmiş olarak bakacağız. Hemen soruyu okuyorum. Saf bir maddenin sıcaklık zaman grafiği yanda verilmiştir. Grafiği inceleyen öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyor. Buna göre yorumlardan hangisi doğrudur? Hemen birlikte birinci yoruma bakıyoruz. Madde 2 ve 4 zaman aralıklarında hal değiştirmektedir. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle öncülere geçmeden önce şu ifadeleri de verelim. Bir madde eğer İki kez hal değiştiriyor ise başlangıç hali neydi? Katı. Hal değiştirdikten sonra buradaki olayın ismi erime. Neye geçiyordu? Sıvıya. Buradaki olayın ismi buharlaşma. Neye geçiyordu? Gaza geçiyor idi arkadaşlar. Şimdi eğer sıcaklık sabit kalıyor ise grafikte de sabit kalmış. Buralarda ne gerçekleşiyor idi? Hal değişimi. Bu sebepten dolayı 2 ve 4 zaman aralıklarında hal değişimi gözlemlenmekte kıymetli arkadaşlar. İkinci yorum okuyorum. Madde 3. zaman aralığında homojen görünümlüdür. Kıymetli arkadaşlar bakınız. 3. zaman aralığı maddenin sıvı olduğu durumdur. Arkadaşlar içerisinde katı var mı sıvının şu durumda 3. öncülde? Mesela burası katı. İkinci durumda katı artı sıvı. Üçüncü durumda sıvı. Dördüncü durumda sıvı artı gaz. Beşinci durumda gaz halinde. Bakınız. Katı artı sıvı olduğu için maddede her ikisi de olabileceği için burada heterojen görünümlü ve burada heterojen görünümlüydü. Diğer 3 durumda ise homojen görünümlüydü. Yani 3. zaman aralığında homojen görünümlüdür ifadesi doğrudur. Üçüncü yorumu okuyorum. Madde 5. zaman aralığında gaz halindedir. Baktığımız üzere 5. zaman aralığında gaz halinde. Maddenin donma sıcaklığı 60 santigrat derecedir demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman maddenin kaynama sıcaklığı 60 santigrat derece olacak. Yani doğru cevap 1, 2 ve 3 öncülü olacak değerli arkadaşlar. Evet, 16. soruma geçiyorum değerli arkadaşlar. 5 sorumuz kaldı. Okuyoruz hep birlikte. Sevim yaptığı deneyde aşağıdaki hipotezleri ispatlamak istiyor. Bunun için 1, 2, 3 ve 4 numaralı düzenekleri hazırlıyor. Birinci hipotez, öz ısısı büyük olan madde zor ısınır, zor soğur. Yani geç ısınır, geç soğur. İkinci hipotez, madde miktarı çok olan madde, madde miktarı az olan maddeye göre daha zor ısınır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar parantezinde bir bilgi vermiş. Kaplardaki sıvıların ilk sıcaklıkları aynıdır. Bu önemli bir bilgi. Bilginiz olsun. Hemen öncülleri okumadan önce birinci hipotezimize bir bakalım hep beraber. Öz ısısı büyük olan madde zor ısınır, zor soğur değerli arkadaşlar. Bu hipotezi kanıtlayabilmesi için hangi iki düzeneği kullanmalı? Her şey aynı olacak kıymetli arkadaşlar. Yine daha önceki sorularda belirttiğimiz gibi. Öz ısıları farklı olacak. Yani maddenin cinsi farklı olacak. Baktığım zaman her şeyin aynı olup sadece maddenin cinslerinin farklı olduğu 2 ve 3.
düzeneği görebiliyorum değerli arkadaşlar. Hemen ikinci hipoteze bakıyorum. Madde miktarı çok olan madde, madde miktarı az olan maddeye göre daha zor ısınır. Her şey aynı olacak. Madde miktarı farklı olacak. Değerli arkadaşlar bakınız her şey aynı olacak. 1 ve 2'yi alamam. Bakınız madde miktarı farklı, ısıtıcılar da farklı. Kimi alacağım o zaman? 2 ve 4'ü alacağım. İkinci ve dördüncü düzeneği alacağım kıymetli arkadaşlar. Şimdi soruları okuyalım o zaman. Öncüleri okuyalım. A öncülü Sevim ikinci hipotezi ispatlamak için 1 ve 2 düzeneklerini kullanmalıdır. İkinci hipotezi neyi kullanmak zorundaydı değerli arkadaşlar? 2 ve 4'ü. O sebepten dolayı birinci ifade gitti. Bize doğru olanı soruyor. Sevim 1 ve 4. düzenekleri kullanarak maddeye verilen ısı miktarının ısınmaya etkisini ispatlayabilir. Arkadaşlar birinci düzeneye baktık 20 gram su. Dördüncü düzeneye baktık 20 gram su var. Değerli arkadaşlar farklı olan şeyler ısıtıcılarımız. Yani maddeye verilen ısı birinci düzenekte daha fazla, daha çok ısınmaya neden olacaktır değerli arkadaşlar. Yani ben yukarıdaki bu iki düzenekten bu ifadeyi çıkartabiliyorum. Hemen devam edelim, diğer öncülleri de kanıtlayalım. Sevim birinci hipotezi ispatlamak için 2 ve 4. hayır 2 ve 3. düzenekleri kullanmalıdır. 2 ve 3. düzeneklerdeki sıvıların ilk sıcaklıkları aynı iken eşit süre ısıtılırsa son sıcaklıkları da eşit olur. Arkadaşlar bunları eşit süre ısıtırsak son sıcaklıkları eşit olmaz. Çünkü maddelerin cinsleri farklı diyoruz. Doğru cevap B öncülü olacak. Hemen 17. soruma geçiyorum. Bir kimya endüstrisi sorusu değerli arkadaşlar. Okuyorum. Ülkemizde kimya sektörünün ithalat ve ihracat tutarları aşağıdaki gibidir. Arkadaşlar birinci tabloda özür diliyorum kalemimizi açalım. Birinci tabloda ithalat grafiği vermiş değerli arkadaşlar. İkinci tabloda ise ihracat grafiğimizi vermiş. İthalat aldığımız, ihracat ise bir miktarını karşılayabildiğimiz ya da dışarıdan gerekirse aldığımız ürünler demek. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar tabloyu incelemeden önce öncüllerle birlikte inceleyerek gidersek daha isabetli olacaktır vakit almaması için. Hemen A öncülüne bakıyorum. Ülkemizin ihraç ettiği gübre miktarı ithal ettiği gübre miktarından fazladır. Arkadaşlar hemen gübre grafiklerine bakıyorum. Değerli arkadaşlar.
İhraç ettiğimiz gübre miktarı 98 bin, 151 bin, 134 bin. İthal ettiğimiz gübre miktarı 1.4 milyon, 1.4 milyon, 1.2 milyon. İthalat oranımız ihracat oranımızdan daha fazla. Yani ithal ettiği gübre miktarı ihraç ettiği gübre miktarından fazla olacak. Yani birinci ifade yanlış. Hemen B öncülüne bakıyorum. Ülkemizin ithal ettiği sabun miktarı ihraç ettiği sabun miktarından fazladır. Sabuna bakıyoruz arkadaşlar. İthal ettiği sabun miktarı 800 bin, 800 bin, 700 bin şeklinde gidiyor. İhraç ettiği sabun miktarı ise 900 bin, 1 milyon 800 bin. Yani tam tersi olacak değerli arkadaşlar. Ülkemizde kimya endüstrisi ithalata dayalı bir sektördür. Arkadaşlar bunda genel olarak bakınız mesela mineral yakıtlarda daha çok ithal ediyoruz. İşte inorganik kimyasallarda daha çok ithal ediyoruz. Hemen hemen hepsinde daha çok ithal ediyoruz kıymetli arkadaşlar. O sebepten dolayı ithalata dayalı bir sektördür. Zaten bunu dersimizde de söylemiş idik değerli arkadaşlar. Evet, son 3 sorumuz arkadaşlar. Evet. 38. sorumuz. Şunu boyutunu ayarlayalım değerli arkadaşlar. Evet. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım kıymetli arkadaşlar. Hamza bir destek ve bir tahta çubuk kullanarak taşı kaldırıyor. Her defasında taşı kaldırmak için uyguladığı kuvvetlerin büyüklüklerini, kuvvet kollarının ve yük kollarının uzunluklarını karşılaştırıyor. Daha sonra bu veriler kullanılarak aşağıdaki grafikleri çiziyor değerli arkadaşlar. Buna göre Hamza'nın çizdiği grafiklerden hangisi doğrudur? Öncelikle arkadaşlar soruda şunu demesini isterdim. Soruda bir aksaklık var, onu da bildireyim. Şekil 1 deyip arkadaşlar birinci şekil ve ikinci şekil sırasıyla uyguluyor demesi lazımdı. Yoksa doğru sonuca ulaşamayız. Bakın sırasıyla uyguladığını düşünerek birinci şekilde kuvvet kolum daha küçükken ikinci şekilde kuvvet kolum ne oluyor? Oranı artıyor değerli arkadaşlar. Birinci şekilde yük kolum daha büyük iken ikinci şekilde yük kolum küçülüyor arkadaşlar. Yani zamanla yük kolu arkadaşlar, zamanla kıymetli arkadaşlar yük kolu küçülmüş. Zamanla yük kolu küçülmüş. Yük kolu küçüldüğü için arkadaşlar kuvvet kazancı ne olacaktır? Artacaktır. Yani ikinci öncülü ben buradan çıkartabiliyorum.
Değerli arkadaşlar, baktığım zaman zamanla kuvvet kolum ne olmuş benim? Artmış ama burada zamanla kuvvet kolum azalmış. Birinci öncülü dahil etmiyorum kıymetli arkadaşlar. Kuvvet kolu arttıkça da kuvvet kazancı ne olacaktır? Tabii ki artacaktır. Burada da kuvvet kolu azaldıkça kuvvet kazancı artmış. Böyle bir şey mümkün değildir. Yani doğru cevap A öncülü olacak değerli arkadaşlar. 39. soruya geldim. Hemen bakalım değerli arkadaşlar. 19. soruya geldim, özür diliyorum. Kusura bakmayın. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirsek bizim için daha iyi olacak. Sizin görmeniz açısından değerli arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı çekelim. Evet, okumaya başlayalım. Kuvvetin destek noktasının ve yükün konumlarına göre kaldıraç çeşitleri vardır. Arkadaşlar desteğin arada, yükün arada ve kuvvetin arada olduğu 3 tip kaldıraçı size anlatmıştık. Bir hayli de üzerinde durduk. Hatta bunu deneylerle, görsellerle gösterdik. Hemen öncüleri, ifadeleri okumadan önce soruyu bir okuyalım. Buna göre diyor, yukarıdaki görselleri verilen aletlerden hangileri aynı cins kaldıraç örnek olarak verilebilir? Aslında şurayı hiç okumaya bile gerek yok. Bence direkt verilen şekillere bakıyoruz. Cımbız. Direkt söylemiştik. Destek uçta, kuvvet arada bir kaldıraç türüydü kıymetli arkadaşlar. Pense ise destek arada, kuvvet ve yük diğer tarafta diyorduk. El arabasında ise arada olan yüktü değerli arkadaşlar. Ceviz kıracağında da fındık kıracağında arkadaşlar arada ne vardı? Yük var idi. Yani burada birbirine benzeyen kaldıraç modelleri kimler? Üçüncü ve dördüncü de yükün arada olduğu el arabası ve ceviz kıracağı 3 ve 4 olacak kıymetli arkadaşlar. Evet, bitiriyoruz son sorumuz değerli arkadaşlar. Son sorumuz bir eğik düzlem sorusu. Kolay bir eğik düzlem sorusu değerli arkadaşlar. Şöyle yapalım. Önce sorumuzu bir okuyalım. Kemal bir buzdolabını birinci ve ikinci durumda farklı eğik düzlem kullanarak yüklüyor demiş değerli arkadaşlar. Bakınız, buzdolabını eline almış Kemal. Birinci durum ve ikinci durum arkadaşlar. Aynı buzdolabını farklı düzenekler kullanarak arabaya yüklemek istiyor, arabanın kasasına değerli arkadaşlar. Burada baktığım zaman biraz tekrar yapalım. Bağımsız değişkenim nedir bunun benim? Her şey aynı, araç aynı, yüksek çıkaracağı yükseklikler aynı değerli arkadaşlar. Yüküm aynı. Sadece ne farklı? Eğik düzlemin uzunluğu farklı. Bakınız arkadaşlar, eğer ben Eğik düzlemin uzunluğunu ne kadar artırırsam o kadar çok kazanmıyor muydum değerli arkadaşlar? Eğik düzlemin uzunluğu arttıkça kuvvetten kazanç da artıyordu. Çünkü yoldan kaybediyorduk. Neyden kazanacaktık bu durumda? Kuvvetten kazanacaktık. Yani burada varmaya çalıştığı sonuç birinci ve ikinci durumlara göre eğik düzlemlerde yükseklik aynı kalmak şartıyla eğik düzlemin uzunluğu arttıkça değerli arkadaşlar kuvvet kazancının da artacağını söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, beni bu dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Kaydı durduruyorum. Açabiliriz. Canlı görüşmelere.
Teşekkür.